Edward gözlerini açtığında kız hala başucundaydı. Elektroşok seanslarından sonra ne olup bittiğini hatırlayabilmesi çok uzun zaman alıyordu. Zaten bu tedavinin terapi olarak kullanılmasının esas amacı da bu değil miydi? Yapay koşullarda oluşturulan bellek yitimi, hastanın sorunlarından arınarak sakinleşmesini sağlıyordu. Ancak elektroşok uygulaması ne kadar sık yapılırsa etkisi de o oranda azalıyordu. Edward kızı hemen hatırladı. "Baygınken cennet görüntüleri gibisinden bir şeyler sayıkladın," dedi kız adamın saçını okşayarak. Cennet görüntüleri mi? Evet, cennet görüntüleri. Edward ona baktı, ona her şeyi anlatmak istedi. Oysa tam o anda elinde şırıngayla bir hasta bakıcı içeri girdi. "Size bu iğneyi yapmam gerek," dedi kadın. "Doktor Igor'un emri." "Bugünkü iğnemi oldum, başka istemiyorum," dedi Veronika. "Ayrıca buradan gitmek gibi bir isteğim de yok. Herhangi bir emre, kurala uymayı reddediyorum. Beni hiçbir şeye zorlayamazsınız." Hasta bakıcı bu tür tepkilere alışık bir edayla, "O zaman korkarım size yatıştırıcı vermek zorunda kalacağız," dedi. Edward, "Seninle konuşmam gerek, bırak iğneyi yapsın," dedi. Veronika kazağının kolunu sıvadı, hasta bakıcı şırıngayı dayadı. "Aferin cici kız," dedi. "Bu kasvetli koğuşta oturacağınıza bahçeye çıkıp hava alsanıza." Bahçede birlikte yürürlerken, "Dün gece olanlardan dolayı utanıyorsun," dedi Edward. "Bir ara utanmıştım, evet, ama artık onur duyuyorum. Senin cennet görüntülerin neymiş merak ediyorum. Çünkü galiba ben de benzer şeyler gördüm. Daha ötelere, Vilet'in duvarların ardına bakmam gerek." "Git bak o zaman." Edward arkasına baktı ama binaların duvarlarına değil, bahçede sessiz sedasız yürüyüş yapan hastalara da değil. Yağmurun ya sağanak yağdığı ya da hiç yağmadığı bir başka kıtada yer alan bir sokağa bakıyordu. O ülkenin kokusunu duyuyordu Edward. Kurak mevsimdi. Burnuna toz kokusu doluyor, bu da ona büyük keyif veriyordu çünkü toprak kokusu yaşadığını duyuruyordu ona. İthal malı bir bisiklete binmişti. 17 yaşındaydı. Brezilya'daki bütün diplomat çocuklarının gittiği Amerikan Koleji'ni yeni bitirmişti. Brezilya'yı hiç sevmiyordu ama Brezilyalılara bayılıyordu. 2 yıl önce babası buraya Yugoslavya Büyükelçisi olarak atandığında ülkenin iç savaşla bölüneceği kimsenin aklının ucundan bile geçmiyordu. Gene Milosevic iktidardaydı, insanların farklılıklarını bilerek ama etnik çatışmalardan uzak durup bir uyum sağlamak çabasındaydılar. Babası Brezilya'ya atandığında Edward uçsuz bucaksız plajlar, karnavallar, futbol ve müzik hayalleri kurmuştu. Ne yazık ki ülkenin başkentinde oturmak zorundaydılar. Kıyıdan uzak, yalnızca politikacıları, bürokratları ve diplomatları barındırmak için kurulmuş bir kentti burası. Ve tabii diplomat çocukları bunların arasında ne yapacaklarını bilmez durumdaydılar. Edward orada yaşamaktan nefret ediyordu. Ders çalışmaktan başka hemen hiçbir şey yapmıyor, okul arkadaşlarıyla ilişki kurmaya çalışsa da beceremiyor, arabalara, son moda spor ayakkabılara, imzalı markalara ilgi duymaya çalışsa da başaramıyordu.
Arada bir partilere katılıyordu. Erkekler salonun bir tarafında kafa çekerlerken kızlar salonun öteki tarafında sanki aldırmıyormuş gibi yaparlardı. Uyuşturucu boldu. Hemen her çeşidini denemişti Edward. Ama hiçbiri sarmamıştı. Ya da fazla ajite oluyor ya da uykusu geliyordu. Çevresinde olan bitenle ilgisi hemen kesiliveriyordu. Ailesi kaygılanıyordu. Onu babasının mesleğine hazırlamak zorundaydılar. Gerçi Edward'da gereken yetilerin hemen hepsi vardı. Okumayı seviyordu, iyi bir sanat anlayışı vardı. Çok kolay dil öğreniyor, politikayla ilgileniyordu. Ama bir diplomat için en önemli niteliği eksikti. İnsanlarla konuşmakta zorlanıyordu. Ana babası onu partilere götürüyor, bol harçlık veriyor, arkadaşlarını eve davet edebileceğini sık sık söylüyordu. Ama çocuk çok ender olarak birini getiriyordu. Bir seferinde annesi neden hiçbir arkadaşını öğle yemeğine ya da akşam yemeğine getirmediğini sormuş, şu yanıtı almıştı. Bütün spor ayakkabı modellerini biliyorum. Kolay yatan kızların adlarını da biliyorum. Başka konuşacak konu da yok. Derken Brezilyalı bir kız çıktı piyasaya. Oğulları bu kızla gezmeye, geceleri geç gelmeye başladığında büyükelçiyle karısı biraz rahatladılar. Kimin nesi olduğunu kimse bilmiyordu ama bir akşam Edward onu yemeğe getirdi. Besbelli iyi terbiye görmüş bir kızdı. Ana babasının içi iyice rahat etti. Oğlan sonunda insan ilişkileri konusunda ilerleme göstermeye başlamıştı. Üstelik her ikisinin de başka bir konuda içlerine su serpilmişti. Tabii bunu birbirlerine açmadılar. Kızla ilgilendiğine göre Edward eşcinsel değildi. Maria, kızın adı buydu. Çok iyi, sanki müstakbel gelinmiş gibi davranıyorlardı. Tabii her ikisi de 2 yıl sonra başka bir ülkeye göndereceklerini çok iyi biliyorlardı. Ve oğullarını böyle egzotik bir ülke yurttaşıyla evlendirmeye hiç niyetleri yoktu. Onların planına göre Edward, Fransa ya da Almanya'da iyi aileden bir kızla tanışacak, babasının oğluna hazırladığı parlak diplomatik kariyerde ilerlemesine yardımcı olacak biri ise onunla evlendirilecekti. Oysa Edward bu kıza her gün biraz daha aşık oluyordu. Annesi kaygılanıyordu, konuyu kocasına açtı. Büyükelçi şöyle dedi: Diplomasi karşısındakini beklemede tutma sanatıdır. İlk aşklar belki hiç unutulmaz ama mutlaka sona erer. Ancak Edward iyice değişmiş görünüyordu. Eve tuhaf tuhaf kitaplar getirmeye başladı. Odasında bir piramit yaptı. Maria ile birlikte her akşam tütsüler yakıyor, duvara astıkları tuhaf bir resme saatler boyu gözlerini ayırmadan bakıyorlardı. Okulda Edward'ın notları düşmeye başlamıştı. Annesi Portekizce bilmiyordu ama kitapların kapak resimlerinden bir şey anlıyordu. Haçlar, ateşe verilmiş yerler, asılmış cadılar, egzotik bir takım simgeler. Oğlumuz tehlikeli bir takım şeyler okuyor.
Tehlikeli mi? Asıl tehlike Balkanlarda, dedi büyükelçi. Slovenya'nın bağımsızlık heveslerine kapıldığını söylentileri var. Bir savaş bile çıkabilir. Annenin politikaya aldırdığı yoktu, aklı fikri oğlundaydı. Deliler gibi tütsü yakıyor her gün sabah akşam. Marihuana kokusunu silmek için, dedi büyükelçi. Oğlumuz çok iyi bir eğitim aldı. O kokulu çöplerin sayesinde ruhlarla ilişkiye gireceğini aklına getirmeyecek kadar akıllıdır. Ne, daha kötüsü uyuşturucu mu alıyor oğlum? Olur böyle şeyler. Gençliğimde ben de marihuana içmiştim. Yakında bıkar, ben bıkmıştım. Kadıncağız rahatladı, hatta gururlandı. Kocası görmüş geçirmiş bir adamdı. Uyuşturucu dünyasına bile girmiş, yara almadan çıkmıştı. Böylesine güçlü biri herhangi bir durumda kontrolünü kaybetmezdi. Günün birinde Edward bisiklet istediğini söyledi. Mercedes arabamız hem de şoförümüz var, bisikleti ne yapacaksın? Doğa ile daha yakın ilişki içinde olacağım. Maria ile birlikte 10 günlük bir yolculuğa çıkacağız, dedi çocuk. Büyük kristal birikimleri olan bir yer var, oraya gideceğiz. Maria orada müthiş pozitif enerji olduğunu söylüyor. Anne de baba da komünist rejim altında yetişmişti. Kristal dediğim belirli atomlardan oluşmuş bir mineraldi ve olumlu ya da olumsuz herhangi bir enerji kaynağı değildi bildikleri kadarıyla. Biraz araştırma yaptılar, kristal titreşimleri üstüne bir takım düşüncelerin son moda olduğunu öğrendiler. Oğulları resmi toplantılarda bu gibi şeyler hakkında fikirlerini açıklamaya kalkacak olursa bir takım insanların önünde gülünç duruma düşebilirdi büyükelçi. Büyükelçi ilk kez durumun ciddiyet kazanmaya başladığını kabul etti. Brezilya dedikoduların canlı ve heyecanlı tutulduğu bir kentti. Elçilikteki rakipleri Edward'ın bu tür ilkel inançlara kapıldığını duyacak olsalar, çocuğun bunları ana babasından öğrendiğini sanabilirlerdi. Oysa diplomasi, bekleme sanatı olmanın yanı sıra koşullar ne olursa olsun normallik görünümünün mutlaka sürdürülmesi gereken bir sanattı. Bu böyle sürmez oğlum, dedi baba. Yugoslavya dış işlerinde çok yakın dostlarım var. Seninse önünde parlak bir diplomasi kariyerin var. Ama gerçeklerle yüzleşmeyi öğrenmek zorundasın. Edward evden çıktı ve o gece dönmedi. Ana babası Maria'nın evini, kentteki tüm hastane ve morgları aradılar ama boşuna. Annenin kocasına olan güveni sarsıldı. Yabancılarla pazarlıklar yürütmekte ne kadar başarılı olursa olsun, aile reisi olarak pek yetenekli değildi galiba. Edward ertesi gün aç ve uykusuz geri geldi. Bir şeyler yedi, odasına gitti, tütsü çöplerini yaktı, mantralarını söyledi, yattı. Ertesi sabaha kadar uyudu. Uyandığında onu yepyeni bir bisiklet bekliyordu. Git kristal mi göreceksin, ne göreceksen gör, dedi annesi. Ben babanı idare ederim. Öğleden sonra kurak kentin tozlu yollarında mutluluktan uçan bir Edward, Maria'nın evine doğru pedal çeviriyordu. Kent o kadar iyi planlanmıştı ki, mimarın fikrine göre, ya da çok kötü planlanmıştı ki, Edward'ın fikrine göre, hemen hemen hiç köşe yoktu. Dümdüz ve geniş caddede son hızla ilerliyor, gökyüzünde yağmursuz bulutlara bakıyordu. Derken gerçekten uçmaya başladığını, gökyüzüne yaklaştığını hissetti. Ama bir saniye sonra aynı hızla yere düşerek asfalta çakıldı. Güm!
Kaza geçiriyorum. Yüzü asfalta yapışmış gibiydi. Sırt üstü dönmeye çabaladı ve gövdesini kontrol edemediğini fark etti. Arabaların fren seslerini, korkmuş insan seslerini duyuyordu. Biri yanına yaklaştı, ona dokundu, derken başkası bağırdı. Kıpırdatmayın. Yerinden kıpırdarsa ömür boyu sakat kalabilir. Saniyeler çok ağır geçiyordu. Edward korkmaya başladı. Ama ana babasının tersine Tanrı'ya ve ölümden sonraki yaşama inanıyordu. Gene de daha 17 yaşındayken yabancı bir ülkede burnu asfalta gömülü ölmek ona çok büyük bir haksızlıkmış gibi geldi. İyi misiniz dedi biri. Hayır, iyi değildi. Yerinden kıpırdayamıyordu ama konuşamıyordu da. İşin en kötü yanı bilincinin yerinde olmasıydı. Başına gelenin ne olduğunu çok iyi anlamıştı. Neden bayılmamıştı ki? Tam da Tanrı'ya yakınlaşmak için onca çaba harcadığı sırada. Tanrı ona acımıyordu. Doktorlar geliyor diye fısıldadı biri kulağına. Bir elinde sıkı sıkı tutarak, beni işitebiliyor musun bilmiyorum ama sakin ol, ciddi bir şey yok. Evet, işitebiliyordu ve onunla konuşan kişinin bir erkek, konuşmasını sürdürmesini, ciddi bir şey olmadığını yinelemesini istiyordu. Ama tabii ancak en ciddi durumlarda söylenirdi bu söz. Maria'yı düşündü. Dağlarında pozitif enerjiyle yüklü kristaller bulunan o beldeyi düşündü. Brezilya'nın tam tersi olmalıydı orası. Burada yaptığı meditasyonlarda ömründe karşılaşmadığı oranda yoğun bir negatiflik vardı çünkü. Saniyeler dakikalara dönüşüyor, çevresindeki insanlar çoğalıyor ve ilk kez acı duymaya başlıyordu. Başını ortasından başlayıp tüm gövdesine dağılan keskin bir sancı. Geldiler dedi elini tutan adam. Yarın gene bisiklet üstünde olacaksın. Oysa ertesi gün Edward hastanede yatıyor, her iki bacağı ve tek kolu alçıya alınmış bulunuyordu. En az bir ay kalması gerekecekti. Bu arada hiç durmadan ağlayan annesinin, babasının telaşlı telefon konuşmalarını, hekimin her 5 dakikada bir tekrarladığı, kritik 24 saat geçmiştir, beyinde hasar yoktur gibisinden sözleri dinlemek zorundaydı. Aile Amerikan Büyükelçiliği ile temas kurdu. Onlar hiçbir zaman devlet hastanelerine güvenmediklerinden kendi diplomatları için özel acil servisleri, bir Amerikalıyı bile tedavi edecek güçte olduğunu kabul ettikleri Brezilya doktorların listesine sahiptiler. Arada bir iyi komşuluk politikası çerçevesinde başka ülkelerin diplomatları da bu hizmetten yararlandırılıyordu. Amerikalılar kendi allengirli alet edevatlarıyla geldiler, bir sürü test yaptılar ve her zaman vardıkları sonuca vardılar. Devlet hastanesinin hekimleri yaraları doğru tespit etmiş, gerekli önlemleri almış, doğru tedaviyi uygulamaktaydılar. Devlet hastanesinin hekimleri iyi olabilirdi ama Brezilya televizyonunun programları dünyanın her yerinde olduğu gibi berbattı. Edward'ın ise oyalanacak pek başka bir şey yoktu. Maria'nın ziyaretlerinin arası açıldıkça açıldı. Belki de birlikte kristal dağlara gidebileceği başka birini bulmuştu. Sevgilisinin tutarsız davranışlarının aksine anne babası onu her gün ziyaret ediyorlardı. Ama evden istediği Portekizce kitapları getirmemekte direniyorlar, bahane olarak babasının yakında başka bir göreve atanacağını, artık Portekizce öğrenmesine gerek kalmadığını öne sürüyorlardı.
Bu yüzden Edward öteki hastalarla konuşmakla, hemşirelerle futbol sonuçlarını tartışmakla, eline geçirdiği her dergiyi başından sonuna okumakla yetinmek zorundaydı. Derken bir gün hemşirelerden biri kendisine armağan edilen ama çok kalın olduğu için okuyamayacağını düşündüğü bir kitap getirdi. O kitap Edward'ın hayatının yönünü değiştirdi. Onu yıllarca kendi yaşındaki gençlerin yaşamından çok çok uzaklaştıracak, sonu Villet'e varacak ve gerçekten kopuşa varacak bir yola sürükleyen bir kitap olacaktı bu. Kitap derin düşünceleri, sezgileri, esinleri olan, dünyayı sarsmış, dünya cenneti üstüne özgün görüşleri olan, yaşamlarını, düşüncelerini öbür insanlarla paylaşmaya adamış insanlar hakkındaydı. İsa peygamber de vardı bu insanların arasında. İnsanın maymundan türediğini savunan Darwin'de. Sonra düşlerin önemini keşfeden Freud, kraliçenin mücevherlerini rehin koyarak yeni dünyalar keşfetmeye giden Kristof Kolomb, herkesin eşit fırsatlara sahip olması gerektiğine inanan Marx. Sonra azizler de vardı. Örneğin Ignatius Loyola. Pek çok kadınla düşüp kalktıktan sonra, pek çok savaşta sayısız düşmanı öldürüp Pamplona'da yaralandıktan sonra tedavi edildiği yerde yepyeni bir dünya görüşü kazanarak ermişler katına yükselen Basklı bir asker. Tanrı'ya ulaşmanın yollarını ararken bir gün bir koridorda yürüdüğü sırada duvardaki bir tabloya bakmak için durduğunda, yani hiç beklemediği bir sırada yolu bulan Avilalı Teresa. Yaşadığı hayattan bıktığı için çölde inzivaya çekilen, orada 10 yıl boyunca şeytanlarla ve akla gelebilecek her türlü günah çağrısıyla boğuşan Anthony. Kendisi gibi bir genç olan, kuşlarla konuşmayı aklına koyduğu için ailesinin her türlü imkan ve isteğine sırt çeviren Asisli Francis. Yapacak başka işi olmadığı için kalın kitabı hemen okumaya başlamıştı. Gece yarısı bir hemşire geldi ve bir isteği olup olmadığını sordu. Koca hastanede ışığı yanan tek oda Edward'ınkiydi çünkü. Çocuk okuduğu kitaptan başını bile kaldırmaksızın eliyle hayır işareti yaparak gönderdi onu. Dünyayı sarsan insanlar sıradan erkekler ve kadınlardı. Tıpkı kendisi, babası, kaybetmekte olduğu sevgilisi gibi. Günlük yaşamlarında bütün insanların yaşadığı sorunlarla, kuşkularla, kaygılarla boğuşmuşlardı. Din ile Tanrı ile kafalarını geliştirmek ya da daha üstün bir bilinç düzeyine ulaşmak gibi şeylerle özel bir ilgileri de yoktu. Kitabın en ilginç yanı şuydu. Bu insanların her birinin yaşamlarının belli bir dönemlerinde büyülü bir an yaşadıklarını, o andan sonra kendi cennet arayışlarına daldıklarını anlatıyordu. Bu insanlar yaşamlarını öyle ya da böyle geçmesine izin vermemişler, isteklerine ulaşabilmek için dilenmeyi ya da krallara yalvarmayı göze almışlar, ister diplomasi ister şiddet kullanmışlar, yasaları hiçe saymış iktidar güçlerine karşı gelmişler ama hiçbir zaman ülkülerinden vazgeçmemişler. Her türlü zorluk karşısında direnmeyi, çıkış yolu bulmayı başarmışlardı.
Ertesi gün Edward kendisine kitabı getiren hemşireye altın saatini vererek satmasını, parasıyla aynı konuda ne kadar kitap bulursa almasını söyledi. Ama başka bu tür kitap yokmuş. Bunun üzerine kitapta sözü geçen kişilerden bazılarının biyografilerini okumayı denedi. Ama anlayış ve anlatım farkı vardı. Biyografilerde bu kişilerde olağan, bildik, sesini duyurmak için herkes gibi çabalaması gereken insanlar gibi değil, daha baştan üstünlükleri belirlenmiş, olağanüstü esinleri olan kişiler olarak anlatılıyorlardı. Gene de okudukları Edward'ı o kadar etkilemişti ki bir aziz olmayı, geçirdiği kazayı ise yaşamının yönünü değiştiren olay olarak kullanmayı ciddi ciddi düşündü. Ancak iki kırık bacakla yattığı hastanede herhangi bir büyülü an yaşamadı. Ne onu ruhunun en derinliklerine kadar sarsan bir tablo gördü, ne de Brezilya yaylalarının ortasında ona kilise yapacak arkadaşları vardı. Çöller ise hem çok uzaklarda hem de politik sorunlarla kaynayan yerlerdi. Oysa yapabileceği bir şey olmalıydı. Evet, resim yapmayı öğrenebilir, o büyük insanların yaşadıkları büyülü anları tüm dünyaya gösterebilirdi. Sonunda alçılarını açtılar. Elçilik binasına döndüğünde bir elçinin oğluna gösterilebilecek en büyük ilgi, sevgi ve saygıyla karşılandı. Annesine bir resim kursuna devam etmek istediğini bildirdi. Kaza dolayısıyla çok vakit kaybettiğini, Amerikan Koleji'ndeki derslerinden çok geri kaldığını söyleyen annesi, arkadaşlarına yetişmek için çok çalışması gerekeceğini hatırlattı. Oysa bu Edward'ın umurunda bile değildi. Eski okuluna dönüp coğrafya, fen gibi dersler okumaya hiç niyeti yoktu. Ressam olmak istiyordu o. Bir ara boş bulunup bunun nedenini açıkladı. Cennet görüntülerini resmetmek istiyorum. Annesi bir şey demedi. Arkadaşlarına danışarak kentteki en iyi resim kursu hangisiymiş öğrenmeye söz verdi. Büyükelçi o akşam eve geldiğinde karısını yatak odasında gözyaşları içinde buldu. Oğlumuz çıldırmış diye hıçkırıyordu. Kaza beynini etkilemiş. Büyükelçi çok kızgın bir sesle imkansız diye karşılık verdi. Amerikalıların seçtiği doktorlar teşhis koydular ya. Karısı oğlunun söylediklerini aktardı. Canım, gençlik asilikleri bunlar, sen sabret, her şey eski durumuna dönecek. Bu kez bekleme taktiği hiçbir işe yaramadı. Çünkü Edward yaşama atılmak için sabırsızlanıyordu. Annesinin arkadaşlarından bir haber çıkmasını beklemeden 2 gün sonra gidip kendi bulduğu bir atölyeye kaydoldu. Renk, biçim, perspektif gibi şeyler öğrenmeye başladı. Ayrıca hiçbir zaman arabalardan ve marka ayakkabılardan söz etmeyen insanlarla tanıştı. Bir takım sanatçıların arasına düştü diyordu annesi ağlamaklı bir sesle. Çocuğu rahat bırak, yakında bıkar diyordu büyükelçi. Sevgilisinden, kristallerden, piramitlerden, tütsü ve marihuanadan bıkmadı mı? Oysa zaman geçiyor, Edward'ın odası her an biraz daha resim atölyesine benziyordu. Her yerde ana babasının anlamadığı bir takım tuhaf tablolar vardı. Yuvarlak, egzotik renk karışımları, ilkel sembollerle karışık dua eden çeşitli insan görüntüleri.
2 yıl boyunca bir kez olsun eve arkadaş getirmemiş olan yalnız çocuk Edward, şimdi evi tuhaf tuhaf insanlarla dolduruyor, hepsinde saçı başı dağınık, giysileri kötüydü. Müziği sonuna kadar açıyorlardı. Hem de ne müzik! Durmadan yiyor, sigara ve içki içiyor, temel aile terbiyesi aldıklarına dair en ufak bir iz bırakmıyorlardı. Bir gün Amerikan Koleji'nin müdürü eve telefon etti. "Oğlunuzun bir uyuşturucu sorunu olduğunu sanıyorum," dedi. "Notları ortalamanın çok çok altında. Böyle giderse bir dahaki dönem kaydını yapamayacağız." Annesi doğruca büyükelçinin bürosuna giderek durumu aktardı. "Zamanla her şey normale dönecek diyordun," diye bağırdı çığlık çığlığa. "Şimdi ne olacak? Oğlun delirdi, uyuşturucu alıyormuş. Besbelli beyninde bir hasar var. Sense o toplantıdan bu kokteyle hiçbir şeyle ilgilendiğin yok." "Sesini yükseltme," dedi adam. "Yükselteceğim işte. Sen harekete geçmezsen daha da yükselteceğim. Besbelli çocuğun yardıma ihtiyacı var. Tıbbi yardım, bir şeyler yap." Karısının taşkınlığı yüzünden çalışanlarının yanında zor duruma düşen, oğlunun resim sevdasının beklendiğinden daha uzun sürmesinden kaygılanan büyükelçi, pratik zekasını ve mesleki deneyimini kullanarak bir saldırı planı yaptı. Önce meslektaşı Amerikan Büyükelçisi'ne telefon açarak nazik bir lisanla Büyükelçiliğin tıbbi olanaklarından bir kez daha yararlanıp yararlanamayacağını sordu ve olumlu bir yanıt aldı. Tercihli hekimlere yeniden başvurarak durumu açıkladı. Vaktiyle yapılmış olan testleri yeniden gözden geçirmelerini rica etti. Haklarında dava açılmasından çekinen hekimler ricayı hemen yerine getirdiler ve testlerin hiçbir anormallik belirtisi göstermediğini bir kez daha belirttiler. Ancak Büyükelçinin elinden Amerikan elçiliğini her türlü sorumluluktan kurtaran bir kağıt almayı da ihmal etmediler. Büyükelçi hemen Edward'ın yatmış olduğu devlet hastanesine giderek başhekimle görüştü. Oğlu hakkında kuşkularını dile getirerek rutin bir check-up bahanesiyle çocuktan kan alıp uyuşturucu aramalarını rica etti. Kan testi yapıldı. Herhangi bir uyuşturucu izi yoktu. Kurduğu stratejinin üçüncü ve son aşamasına geldi sıra. Edward ile baş başa konuşup neler olduğunu anlamak. Ama veriler elinde olduğu zaman doğru bir karar verebileceğine inanıyordu. Baba oğul oturma odasına karşı karşıya oturdular. "Annen senin için çok kaygılanıyor," dedi büyükelçi. "Okulda notların normalin çok altına düşmüş. Kaydının silinme tehlikesi var." "Ama sanat okulunda notlarım yüksek baba." "Sanata olan ilgini çok takdir ediyorum ama bunun için daha büyük, daha bütün bir hayat var önünde. Şu anda önemli olan orta öğrenimini başarıyla tamamlamaktır. Böylece diplomatik kariyerin için gerekli yolu açacağım sana." Edward bir şey demeden önce uzun uzun düşündü. Geçirdiği kazayı, okuduğu kitabı, bu kitabın onun gerçek mesleğini bulmasına nasıl yardım ettiğini, kendisini artık hiç arayıp sormayan Maria'yı düşündü. Bir süre daha kararsız kaldı ve sonunda konuştu. "Diplomat olmak istemiyorum, ressam olmak istiyorum."
Babası böyle bir karşılık alacağını önceden bildiğinden hazırlıklıydı. Canım, tabii ressam olacaksın ama önce eğitimini tamamla. Sana Belgrad'da, Zagreb'de, Ljubljana'da, Saraybosna'da, istediğin her yerde sergi açarız. Çok geniş çevren var biliyorsun. Her bakımdan yardımcı olurum sana. Ama önce eğitimini tamamlayacaksın. Öyle yaparsam kolay yolu seçmiş olurum. Herhangi bir fakülteye girer, beni hiç ilgilendirmeyen bir konuda diploma alırım. Böylece iş sahibi de olurum. Resim işi ikinci plana düşer, sonunda gerçekten istediğim yaşamı sürdüremem. Ressam olarak para kazanmanın yolunu bulmam gerek. Büyükelçi sinirlenmeye başlıyordu. Şimdi her şeye sahipsin oğlum. Seni seven bir ailen, yuvan, para, pul, toplum içinde seçkin bir yer. Ancak ülkemizin zor günler geçirdiğini sen de biliyorsun. İç savaş söylentileri dolaşıyor. Yarın öbür gün sana yardım edecek konumda olmayabilirim. Yardıma gerek yok, bana güvenin yeter. Günün birinde Cennet Görüntüleri adı altında bir dizi resim yapacağım. İnsanların günümüze dek yalnızca yüreklerinde yaşattıkları şeylerin görsel bir tarihi olacak bu. Büyükelçi oğlunun kararlılığını çok beğendiğini söyleyerek konuşmayı bir gülümsemeyle sona erdirdi. Oğluna bir ay daha süre tanımaya karar verdi. Ne de olsa diplomasi, sorunların kendiliğinden çözülünceye dek kararların ertelenme sanatıydı aynı zamanda.